Uzun zamandır yoktum. Şimdi geri döndüm. Deprem nedeniyle video falan atamıyordum. Daha öncesinde de zaman bulamıyordum. Agar.İo diye bir oyun var. Onu oynayacağım. Bir bakayım hemen şöyle. 31 şey oldu bir 38. Burada eğer Agar.İo'yu bilmiyorsanız size şöyle diyeyim. Arkadaşlar bu oyunda böyle küçük, mesela siz aslında bunun orijinalinde küp değil, yuvarlaksınız, yani dairesiniz. Burada büyüyorsunuz, sonra sizden küçük yeri de yiyorsunuz. Böyle bir oyun. Her neyse devam edeyim, o değildi. Şu bir beni yese var ya, işimiz bitti. Şuraya, şurada çok var, oraya gideyim. Arkadaşlar para şeyini bozdum az önce. Görenler herhalde gördü. Her neyse. 179, 194, bir dakika. O işimiz bitti, o bana geliyor. Bana geliyor, taç. Taç. Arkadaşlar geliyor. Ciddiyim, bana geliyor. Acil birini yemem lazım. Ya da önüme bayağı bir çıkmayı. Oo, çok hızlı. Çok hızlı. Çok hızlı. Hayır. Hayır, istemiyorum. İstemiyorum. 200 yaptım zaten. Hayır. Yedi. Her neyse tekrardan başlayayım o. O sıkıntı. Ya bak ben 5'im. 5'im zaten. Ne işe yarayım? 5 hiçbir işe yaramaz ki farklı birine yarayayım. Aha, aha geliyor. Aha 90 beni yer. Oo, işim bitti, 106 oldu. Büyüyemiyorum da. Ah. Olmadı. Her neyse paramız oldu. O. Şunları ayayım. 29 olduk bir. Kenardan gideceğim bu sefer. 46 6. Biraz sonra oyuna yeni girenleri yiyeceğim. Kenarda beklememin sebebi de bu. Aha gördüm orada bir tane biri. Ölmüş. Gördüm, gidiyor onun üstüne. Onun. Oyun şaya sandığım kadar da küçüktür. Oo, yanlışa gitmişim. 400'müş. İşim bitti. 400 veya 200. 200'müş. Yanlış görmüşüm. Ben de 200'üm.
Bu arada bunda bir takımsınız. Ben onunla aynı takımlıyım, anlayamadım. Her neyse devam edelim. 200. 3. Oo, geliyor geliyor, gördü. Şöyle. Artık orta yara gidebilirim diyeceğim de. Kroyer oyunda şu an bayağı bir kişi var. Skin istiyor. Bakayım bir şey çizebiliyor muyduk acaba ya? Oo, oo. Arkadaşlar çok feci bir şekilde geliyor. Şöyle. 400. Şunları da yiyeyim. Orada bir bücür gördüm. Umarım ben oraya gidene kadar o bücür büyük bir şey olmaz. Yok ya, bu büyümez. Ben 500'üm zaten. Gel bakayım, gel gel, büyü büyü. Büyü azıcık daha büyü de daha güzel bir şekilde yiyeyim seni. Ha, ye bana onu. Gel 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 gel. Gel bücür. Gel. Aya. Aya. Bücür senin yüze öleceğim. Aramızda hayır ya. Nereye geldik? Arkadaşlar gördünüz mü? Çok fazla bir yere geldik. Arayayım. Bu arada arkadaşlar sana gel lan buraya. Ayağım bücür. Az önce onun yüzünü öldüm. Gel gel. Onu da yemişler herhalde. Gel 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 gel. Şöyle duydum bir an. Hemen. Oo, yiyordum ya. Oyun dondu. O yüzden yiyemedim. Oo, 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 oo. Çok güzel. 98. 100. Şuradan gitsem çok güzel şeyler olacak. Dümdüz gideceğim buradan. Oo, oo, beni gördü. 200'ü de aydırıyor. Arkadaşlar bu nasıl bir şey? 200'ü bir aydırıyor.
Arkadaşlar bu arada 41 abone olmuşuz. Bir de şey ya, biraz abone istiyorum. Eğer 1000 abone gelirsek bana benim mutlu ederseniz ve Paytay videolar gelmeye başlar. Onu da söyleyeyim. Arkadaşlar ben 1000 aboneyi bekliyorum. Onu unutmayın. Çünkü nasıl diyeyim? 1000 abonede panket gelecek. Onun yanında panket gelince panketin mesela şeyini göstereceğim. Hatta eğer bir şey yer gelirse belki hediye bir edebilirim yanında. Yani daha gelişmiş olduğum için daha şey yaparım. Beğenip yorum atmayı ve o şey paylaşmayı, başta neydi onun adı? Zili açmayı ve abone olmayı asla unutmayın. Bunu da hatırlatayım. Videoya bitmiyor, onu da söyleyeyim. Biraz oynayacağım. Şöyle bakayım. 1000 oldu. Ne diyor? 1000 tebrikler 1000 şey oldunuz diyor. Büyüklük mü diyeyim? Arkadaşlar bakayım. Hayır şey. Shop'ta ne var acaba? Bir durayım da. Ha, robot şu şey yer. Bende 120 Robux var. Ne yapayım ona? Yok ya, almayacağım ben shop'tan. Doyur diyor. Aa, yapabiliyor muyuz? 39 vermem. Vermem, onu vereceğime gider farklı bir şey alayım. Küçük bir şey gördüydüm az önce burada ya. Aha, orada bir şey var. Evet. Geldik yemeğe. Gel. Gel gel gel. Gel, doğru yere geliyorsun. Gel. Oraya değil. Heh, gel bakalım gel. Gel üstüme çarp, daha büyüyün. Gel yan buraya. Yiyeceğim onu, gözüme kestirdim.
Arkadaşlar bu arada depremden etkilenenlere geçmiş olsun. Ben de depremi yaşayan biriyim. O yüzden videoya gelmiyor. Daha öncesinde de arkadaşlar maalesef video fikri çok azdı. Yani yoktu neredeyse. Yani Roblox'ta oyun şey yeri azalıyordu. Ben artık nasıl diyeyim? Bazen işte ne yapacağım farklı bir şey yarıya uğraşıyordum. O da şu beni yedi, ona da doydum, o da demek ettiğim şey. Yani bir sürü sebebi var. Her neyse boş verin onu. Devam edeyim. Şuraya. O değildi. Şu benim az önceki duvar yaptığım adam İnşallah beni yemez. Sanki arkadaşlar büyüyünce daha da yavaş gidiyorsunuz ya. Robot yandırma varmış da almayacağım. Ona da ben şu ne? Aa, bundan ayabiliyormuşuz. Ben neyi ayabiliyorum? 25 Hero. Ben Hero'yum. Hero deyince aklıma nedense YouTuber yerden geliyor. Onu dersem reklam yapmış gibi oluyorum da. Neyse her an papi geliyor. Aslında bunu reklam amaçlı demedim. Aklıma geldiği için demiştim. Ay ay. Şey. Büyümedik ya. Acaba en büyük oyuncu ne oluyor? Ben kaçıncıyım sırada? Bakayım. Göremedim. Beşinciymişim. Yani 4 kişiyi öldürürsem şey oluyor. Sırada birinci oluyor. Şu anda birini gözüme kestirdim, ona gidiyorum. O da durdu. Herhalde şopa bakıyor ya da başka bir şeye. Gel gel gel. 173'müş. Çok değerli değildi. Şeydi. Evet, yedik. Oo, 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 hayır hayır, ben senin işine yaramam. Neden yedin? Yiyeceksin.
Hayır, bana geliyor. Git şuna git. 1000 var bak. Hayır ya. 800 yapmıştım ben. Arkadaşlar bu arada büyüklüğe göre ayırıyormuş. Üstünde şey yazıyor. Onu ben yeni fark ettim. Şuraya tabi büyük yerden ayarlayalım. Büyük yer sana en fazla 8 veya 9 oymayı. Atayım. 8 hepsi. Şöyle. Arkadaşlar gene geldik. Evet, geliyor. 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 7. Her neyse. Dorukmuş Türk ona şimdi 7 ama gene de sayayım videodan. Videoya çıktım. Eğer videoyu izlersen <laughs> görürsün kendini orada Doruk diyor. Arkadaşlar bu arada bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Adınızı yorum kısmına yazın. Çünkü ben kimin kim olduğunu bilmediğim için bazı yerini kabul edemiyorum. Bir de benim arkadaşlık isteği yeri full, yani 200, yani full. O yüzden bayağı bir şeyim olduğundan kabul edemiyorum. Ama ben bazı yerini atıyorum. Onlar da yabancı arkadaşlarım. Yani yabancı derken Türk olmayan. Türklere her zaman yerim var. Bir gün bütün hepsi Türk olursa da zorunlu artık atacağım bir taçını. Şöyle. Oo, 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 oo. 800 beni gördü. Geliyor. Ya ben senin ne işine yararım diyeceğim. Zamanında ben de böyleydim. Az önce büyük yaparken ben de böyleydim. Aa, bu az önce ben yiyen değil mi ya? Sanki o. Hayır. Keşke zıplama olsa. Her neyse arkadaşlar. Son kez eğer bu sefer dayanarsam şey yapacağım. Videoyu kapatacağım. Sonra tekrardan arkadaşlar bu arada şöyle bir şey soracağım. Yorumlara yazın siz. Sizce videolar düzenli olarak geleceği için artık saat kaçta gelsin ve kaç gün veya işte kaç gün arayı gelsin, onu da söyleyin. Bu sayede düzenli şeyler düzenli yapayım. Bu arada arkadaşlar Bir şey diyeceğim. Belki bazen aksatabilirim. Onun nedeni gene farklı bir yere gidebilirim yani. O sıra şey yapabilirim ama belki farklı videolarda yayabilir, Roblox'tan farklı yazabilirsiniz. PUBG'yi oynamam. Onu oynamam. Onu oynamamamın sebebi de onda küfür olduğu için ben hem küfür atmam hem de tanayımda kimseye de küfür öğretmek istemem. Onu da söyleyeyim. Bu arada öldük. Her neyse, bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı ve zil açmayı ve en önemli yerden biri de yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.